Ünver'le muhabbetimize devam ediyoruz. Evet hocam, nereden devam edelim?
Şimdi o resim, evet, ben ayağına dikkat ettim Yellen'in.
Büyüme, ha, oradan devam edelim isterseniz. Hı hı.
O eğer ki ayakkabı topukluysa Draghi devrilir, söyleyeyim size. Değilse Amerika tarafı devrilir.
Valla eğer o bacak Yellen'a aitse benim adım da Aslı değil ama neyse.
Evet, evet.
<laughs> Orada bayağı bir ip yok aslında.
Yani ama güzel, bu kadar stresli ortamda böyle bir şey olmuş, espritüel iyi oldu yani.
Evet, evet. Büyüme, enflasyon sarmalını konuşuyorduk az önce reklama gitmeden evvel.
Evet, evet. Evet. Yani bu işin kökünde gelir dağılımındaki adaletsizlik yatıyor. Yani tüm dünyada böyle bu. İşin özü bu. Yani ana faktör bu. Bu aşılmadığı sürece tüm dünyada bu hadise devam edecek. Zaten birçok bunun üzerine yazılmış kitap da var. Hepsi de birçok istatistik çalışmanın üzerine yapılmış. Bakın krizlerden sonra sermaye grupları daha da büyür. Hep böyle de böyle. Taban giderek fakirleşir. Şu an dünyanın en önemli sorunu bu. Bir laf vardır. Hani bir yer biri bakar, kıyamet bundan kopar. Onun için bu gelir dağılımındaki adaletsizlik hadisesine Türkiye'nin de biraz kafa yorması gerekiyor. Tüm dünyada mevcut ama en alt satın alma gücü bizde biraz daha düşük tabanda. Bunun arttırılması için çaba yapılması gerekiyor. Bir takım adımlar atılması gerekiyor. Şimdi siz salt böyle insanlara teşvikle bir yere gitmez bu iş. Çok zor. Teşvikle sadece ağrı kesici gibi bir şey bu. Onun için ekonomik modelimizi bizim üretime dayalı, yani sermaye fonlaması modeline çekebilirsek o zaman Türkiye arzu ettiğimiz noktaya gelir. Yani bunları yüzlerce kez konuştuk sizinle. Dinlemiyor kimse. Sıkıntı yok ama biz söylemeye devam edeceğiz. Tabii.
Şimdi bir seyircimiz Serdar Bey diyor ki bu yaz saati uygulaması biliyorsunuz artık yılda bir kere uygulama yapılacak Mart ayında, Ekim ayındaki uygulama yapılmayacak.
Evet.
Yani saatler geriye alındıktan sonra yani gün enerjisinden daha fazla yararlanmak için Ekim ayında o zaman da diyor dünyadan bizi daha fazla uzaklaştırmıyor. Neden mesela Almanya ile 3 saat fark normal mi, işlemler ne olacak diyor.
Evet, Şampiyonlar Ligi maçını daha geç izleyeceksiniz.
Şampiyonlar Ligi maçından ziyade piyasaların açılması, kapanması, saat dilimi, hani bu zorlayıcı bir etki yaratır mı ekonomide?
Örnek veriyorum hani, örnek. Tabii. Tabii tabii. Tabii.
Bir de sanayi üretimini de düşünün. Yani çarkların dönmesi, fabrikalar olarak da bakalım.
Şöyle söyleyeyim, finansal piyasalar açısından biz Avrupa ile hani saat şu anki mevcut durumda çok yakın saatlerde açılıyoruz. İşte Amerika açılıyor, bir müddet devam ediyor. O esnada biz kapanıyoruz. Baktığınız zaman böyle hafif de zayıf da olsa bir entegrasyon vardı. Şimdi bununla biraz uzaklaşacak.
1 saat 10 dakika aradaki entegrasyon olduğu nokta.
Yani biraz uzaklaşacak. O açıdan baktığınız zaman ben gerekçesinde hani tamam ışık falan vesaire enerji, umarım çok iyi hesap kitap yapılmıştır. Yani sadece bu enerji hadisesinden yola çıkılmış, yapılmış bir hadise ise bence üzülürüm öyle sadece buna bakıldıysa. Birçok şeye bakılması lazım. Yani bu piyasaların entegrasyonu açısından birçok bunun etkileşim içerisinde olduğu parametre var. Hepsinin birlikte analiz edildiğini düşünmek istiyorum açıkçası.
Evet, yani o uygulama ne getirecek ne götürecek ekonomik açıdan, hani güneş enerjisinden daha çok yararlanılacak belki ama ne kadar yansıyacak ona da bir bakmak gerekiyor.
Tabii. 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 Tamam, okey. Evet. Salt enerji açısından bakmak çok doğru olduğu kanaatinde değilim.
Hı hı.
Hani bir taraftan böyle bir artı sağlarken başka yerden ciddi eksiler çıkabilir. Umarım geniş çapta incelenmiştir konu.
Evet, bu arada tweetlerimiz de geliyor İlker'cim, onları da verebilirsek eğer. Altın soranlar var.
Ya altın yatırım aracı değil. Ben her zaman böyle söylüyorum.
Hı hı.
Altın belirsizliğin arttığı ortamlarda özellikle yurt içi olarak bakmasınlar. Yani global anlamda, küresel anlamda belirsizliklerin, riskin arttığı dönemlerde altın her zaman talep görmüştür. Bu açıdan konuya bakmak lazım. Diğer taraftan şimdi bu karşılıksız para basımı hadisesi çok ciddi bir problemdir. Nasıl gelir dağılımındaki adaletsizlik hadisesine atıfta bulunduk. Bunun bir de finansal piyasalar tarafında ekonomikte çarkları yeniden canlandırmak münasebetle yapılmış bir gevşek para politikası ve karşılıksız para basımı, neticede para hani bas demeyle basılan bir şey değil. Bunun bir karşılığının olması lazım. Yani kaydi parayla dolanımdaki paranın bir oranı var.
Hı hı.
Burada ayar kaçmış durumda, ölçülemiyor, tespit edilemiyor. Bu çok ciddi sıkıntı. Bu altının işine yarar. Yani İngiltere'nin oradan çıkıp da son yıllar içerisinde son derece önemli bir altın ithalatçısı olması, fiziki altın ithalatçısı olması, baktığınız zaman önümüzdeki 10 yıllık, 20 yıllık süreçte dünya ekonomisini aslında gösteriyor nereye gittiğini.
Hı hı.
Altın 10, 15, 20 yıllık süreçte popülaritesini bence kesinlikle yitirmez. Buradan da şunu anlamasınlar. Hani bugün alayım da altın 2 gün sonra, bundan bahsetmiyorum.
Yani 15 yıl saklayalım mı hocam?
Trendten bahsediyorum. Yani 15-20 yıllık süreç içerisinde şu anki göstergelere göre gördüğümüz kadarıyla altın popülaritesini koruyacak, öyle gözüküyor.
O zaman şimdi alıp mesela gömüyor muyuz?
Yani sonradan yerini unutmayacaksanız gömebilirsiniz.
Çocuklar gömü mü bulacaklar?
<laughs> Yerini unutmamak kaydıyla. Altın popülaritesini yitirmez ama bir yatırım aracı değildir. Korunma aracıdır. Bu fiziki altın talebi İngiltere'nin, işte İran tarafının vesaire merkez bankalarının, bunlar tesadüf değil hiçbirisi. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkmaya çalışması, bu startı vermeden önce son yıllar içerisinde inanılmaz bir şekilde fiziki altın hareketleri içerisine girmesi, aslında baktığınız zaman şu an kağıttan bir ev var dünyada. Yani dolanımdaki parayla söylediğim gibi kaydi para arasında bir oran var. Burada ayar kaçmıştır. Ne demek istediğim bu konularla yakın ilgilenenler iyi bilir. Amerikan dolarını bir 5-10 sene sonra euroyu çöp olarak görürsek kimse şaşırmaz.
Bir seyircimiz diyor ki zamanında alınırsa, doğru zamanda alınırsa patates bile bir yatırım aracı olabilir diyor.
Tabii. Tabii. Hayatta hep zamanlama değil mi? Hani atasözleri bile var değil mi? İşte erken öten horozun başını keserler. Yok zamansız falan filan. Tabii ki hayatta her şey timing zaten, zamanlamadır tabii.
Bu arada öğrencilerinizden biri olduğunu söyleyen bir seyircimiz kitabınızı bulamadığını söylüyor. Nereden ulaşabiliriz diye soruyor. Onu da.
Biz artık kitabı teknolojiden dolayı sanallaştırdık. Biz zaten hiçbir zaman ücretle satmadık bu kitabı. Benim kendi adıma bir web sitesi var. Com.tr uzantısı. Oraya girebilirler.
Tamam.
Oradaki kitaplarımı ücretsiz indirebiliyorlar.
Var yani kullanımda orada.
O zaman sitenizden, internetten ücretsiz olarak kitabı indirerek sermaye piyasalarıyla ilgili.
Tabii, tabii. Benim kendi adım soyadıma com.tr uzantılı. Tabii iki tane kitabımızın softu var orada. İndirebilirler bilgisayarlarına. Ücretsiz. Tabii.
Tamam, onu da iletmiş olalım. Şöyle sağlam bir BIST yorumu da rica ediyorlar. Yuvarlak kelimelerden uzak diye de eklemişler.
Yo, açık net söyleyebilirim. Yani ben tabii yani BIST için şunu söyleyeyim.
Ama süremiz bitti, çok kısa.
Spekülatif amaçla işlem yapabileceklere benim bir öneri verebilmek haddime bile değil. Ama dönemsel getiriye odaklı işlem yapanlar için %10'un üstünde temettü verimli olan hisse senetlerini alabilirler. Piyasalarda geri çekilme olduğu zaman temettü verimli oranı artar hisse senetlerinde. Çünkü temettü her gün ödenen bir şey değildir. Belirli bir dönemler içerisinde ödeniyor. Geçmişteki temettü rakamlarına bakıp fiyatlar aşağı geldiği zaman portföylerine bu hisse senetlerini katabilirler. Ve temettü münasebetle yatırım yapıyorsanız bir hisse senedini minimum 5 yıl taşıyacaksınız. Elde ettiğiniz nakit temettüyle yine aynı hisse senedini alacaksınız. Buna reinvestment deniyor. 5. yıldan sonra büyük paralar kazanabiliyorsunuz.
Tamam. Çok çok teşekkür ediyoruz Arif Bey geldiğiniz için.
Evet. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Arif Ünver'i uğurluyoruz efendim. Her perşembe olduğu gibi Taner Berksoy hocamızı da buraya yerine davet ediyoruz. Zira günden kalanlar başlayacak birazdan.